Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bazılarınız bilmiyor ama biz 3-4 gün önce yorumları kapattık. Niye böyle yaptık? Piyasalar böyle çöktüğünde insanlar çok geriliyor ve olur olmadık şeyler yazıyor arkadaşlar. Hani ben de yorumları geçici süreliğine kapattım. Sadece ben okuyabiliyorum. Siz yorum yazmaya devam edebilirsiniz. Eğer sadece benim okumamı istiyorsanız. Bu bilgiyi vermiş olalım. Ve diğer taraftan arkadaşlar yeni stratejimi açıklayacağım. Hani bundan sonra Ramço ne yapacak? Nasıl yol izleyecek? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar Bitcoin'de düşüş geldi dün. Biliyorsunuz ben 50.700'de nakite geçtiğimi duyurmuştum. Ve atıyorum elimdeki altcoin'lerin miktarı şu an %10 gerilemiş durumda. Eğer satmasaydım hani %10 terse düşecektim. Öyle söyleyeyim. Hani çok güzel tepki geldi altcoin'lerde. Dipten tepeye kadar kimileri %40, %50 bile artanlar oldu. Hani benim için bu stop yapma fırsatıydı. Ben de değerlendirdim. Ve ondan sonra düşüş başladı arkadaşlar. Ben hala alım yapmadım, bunu söyleyeyim. Şimdi merak ediyorsunuz, tamam çöküş geldi alım yaptın mı? Henüz yapmadım. Hani bazı şeylerin olmasını bekliyorum. Şartların oluşmasını bekliyorum. Şimdi öyle bir tehlike var ki öyle böyle değil. <laughs> Yani az sonra değineceğim. Biraz sıkıntı da Bitcoin arkadaşlar. Yani uzun vade grafiği bozulmuş durumda ne yazık ki. Hani dün uyarıcı bir video çektim. Umarım dikkat alanlar olmuştur. Hani şimdi alttan alabilirsiniz, örnek vereyim. Şu anki durumuna bakıyoruz. Alttan alma fırsatınız var. Ama ben derim ki biraz bekleyin, aceleci olmayın. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'da dün bir düşüş geldi ve şu yükselen sarı çizgiyi kırdık. Gördünüz mü? Neydi bu sarı çizgi? Biz böyle sert çöktüğümüzde arkadaşlar tepki geldi. Daha sonra diğer mumda bir kapanış yaptık burada. Orada da bir iğnesi atıldı. Gördünüz mü? O iğneyi baz aldım. Daha sonra biraz yatay gitti. Bir daha düştü. Oradaki iğneyi baz aldım. Şöyle sonsuza kadar bir çizgi çizdim. Ve dün orayı kırmamızla retest geldi. Bakın onayını da aldı. Retestini yaptı. Ondan sonra geri çekilme yaşandı. Şimdi tekrar yükseldi. Örnek vereyim, ne olabilir? Belki yeniden bir test yükselişi yapacaktır. Ama şunu söyleyebilirim. Şöyle 49.185 üstünde 4 saat kapatmadıkça hani olumlu değil. Şu an Bitcoin olumlu değil yani, onu söyleyeyim. Hani bir tek buradaki dirençler değil. Yani neyi göreceğiz biz? Şunu göreceğiz arkadaşlar. Gidecek, üzerine oturacak. Ondan sonra uzaya mı gidiyoruz? Hayır arkadaşlar. Hani 50, 51 bin, 52 bin o bölgelere yeniden bir gidiş görebiliriz, örnek vereyim. Ama hani ben direktmen rally oradan başlar dip yapıldı demem.
Evvela biz 49.185 üstünde 4 saat kapatacağız. Bu olmadıkça hala hazırda sert bir düşüş trendindeyiz şu an. Hani bir tepki geldi olabilir arkadaşlar. Olabilir. Ama hani bu nasıl diyeyim dip olduğu anlamına gelmez. Şimdi bir tek burası değil. Mesela şöyle Ichimoku'yu açalım. Hatırlıyor musunuz? Ichimoku'nun bulutuna geldiğimizde ben nakite geçtiğimi duyurdum değil mi? Bakın ondan beridir düşüyor. Bu bulut önemli. Bakın bulutun üst çizgisi ile deminki verdiğim dirençler tamamen aynı seviyede. Bakın şu bölgeler görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ne diyorduk biz? Şöyle retest yapabilir. Bakın hem buluta geliyor hem bu çizgilere geliyor. Orayı kıramazsa yeniden şöyle bir senaryo beklerim şahsen. Yani o bölge önemli. Diyelim 49.185 üzerinde kapattı 4 saate. Bulutun üstü hedef olur. 50.600 seviyelerini takip ederiz öyle bir durumda. Ben biraz daha izleyeceğim. Acele etmeyeceğim almak için. Bir tek bunlar da değil. Devam edelim. Ichimoku'yu kaldıralım. Şöyle hareketli ortalamalar. Bakın sarı çizgimiz ve MA10'umuz mavi ortalama. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın o da aynı seviyede. MA21 bir tık üstünde. Yani şu bölge önemli direnç bölgesi bana göre. Oraları takip etmemiz lazım arkadaşlar. Yani o bölgelerden satış yeme potansiyeli var. Şöyle alçalan tepe yapıp yeniden düşebilir. O yüzden 49.185 üstünde 4 saatlik kapanışı beklemekte fayda var. Düşüşler nereye gelebilir? Arkadaşlar şurada bir dibimiz vardı bizim. Atıyorum düşüş devam etti. Şöyle yeşil renkte gösterdim. 46.450 seviyesinde. Orada da diğer desteğimiz mevcut. Yani düşüş devam ederse ilk durak orası olur. Hani daha da derin düşüş gelebilir. Örnek vereyim 43.000'lere belki daha fazla. Hani ne yapacaklarını bilmiyoruz arkadaşlar. Hani şunu söyleyebilirim. Büyük resimde biz negatifiz. Yani bu ne anlama geliyor? Makro dalgalarda biz negatife gittik. Yani bu da düşüşleri sert getirebiliyor ister istemez. Şimdi arkadaşlar haftalık grafiği de açalım. Bak. Pardon. Şöyle. Biliyorsunuz biz Bollinger orta bandını kırdık haftalık bazda. Altında haftalık kapanış yaptık. Görüyor musunuz? Ve MA21 sarı ortalama onu da kırdık. Bakın onu da kırdık. Daha sonra düşüş geldi. Şimdi retest yapıldı. Gördünüz mü? Bak sarı ortalamaya retest geldi. Hani Bollinger orta bandına dokunmadan da yeniden düşüş yapabiliyor. Ama bu MA21'e genelde dokunuyor ve dokundu arkadaşlar. Hani fiyat düştükçe biraz daha eğim veriyor. Mesela dün baktığımda dokunmuştu. Şimdi bakıyorum birazcık pay var. Fiyat biraz yükseldiği için oluyor bu. Neticede bir retest de yapıldı burada. Normalde Bollinger orta bandı kırıldı mı alt banda düşme riskimiz var. Şu an mesela 37.800 bölgelerinde, haftaya daha da yükselir arkadaşlar. Haftaya da 39.000 seviyelerinde falan olur. Neticede hani öyle bir ihtimal var, öyle bir risk var. Şimdi ben ne yapacağım? Ne zaman olumlu olurum ben? En azından şu Bollinger orta bandının üstünde haftalık kapanış görmek istiyorum. Şu an 52.800 seviyesinde. Önce oranın üstünde hafta kapatacağız arkadaşlar. Bu bir. İkincisine geleyim. Günlük Bollinger orta bandını kıracağız. Şu an nerede? 54.250 seviyesinde. Bakın oranın üzerinde de günlük kapanış gelecek. Bugün için. Her gün eğim veriyor. Dün de bahsettim. Atıyorum birkaç gün daha böyle gitti mi bu bant iyice eğim verecek. 52.000'lere kadar eğim verecek, örnek vereyim. Şu orta bant kırılmadıkça ben almam. Onu söyleyeyim. Haftalık Bollinger orta bandı kırılmadıkça da almam. Hani bu iki şeyi takip ediyorum ben. Daha detayları da var. Dünkü videoyu izleyebilirsiniz. Hani şu an biz alçalan dip yaptık günlük bazda, kapanış bazında, gördünüz mü? Bakın iğneleri kaldırıyorum. Hani şöyle bir görüntü var karşımızda. Tamam, burada tepemiz teyit edildi. Normalde 50.700 üstünde gün kapattı mı yükselen tepe yaparız. Olumludur. Ama orta bant önemli bir engel olur öyle bir durumda. Dün de gösterdim arkadaşlar. Şurada Mart 2020 senaryosu vardı biliyorsunuz. Sert bir düşüş geldi. Bakın burada alçalan tepeler yapılıyor. Şurada yükselen tepe yapıyor bakın. Ondan sonra Bollinger orta bandından pis düşmeye başlıyor. Gördünüz mü? Ama orta band kırılmadığı için de düşüş devam ediyor. Şu bölgede kırılıyor. Retestini de yapıyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Görüyor musunuz? Neticede orta band kırılmadıkça alım yapılmıyor mesela. Mesela alçalan dip sinyali burada geldi değil mi? Alçalan tepe, alçalan dip. Nerede? 9500 dolarda. Ne yapıyorsun? Bollinger orta bandı kırılmadıkça almıyorsun değil mi? Alçalan tepeler geliyor çünkü. Sen nerede sattın? 9000 küsürlerden sattın. Bollinger orta bandı kırılmadıkça almadın. Ve fiyat 3900 dolara kadar düştü. Sen milim etkilenmedin bundan. Bir gram etkilenmedin. Hatta diplerden de alma fırsatın oldu. Değil mi? Yani biz de aynısını yapacağız. O dönemde de ben öyle yaptım bu arada. Bu bilgiyi de vereyim. Şöyle hala düşüş trendindeyiz. Tamam, yükselen tepe yapıldı mı orta banttan satış gelebiliyor değil mi? Yani bu orta bant kırılmadıkça ben temkinli gideceğim. Acelem yok. Belki oraları görmeden düşebilir. İzleyip göreceğiz. İlla ben oraya dokunur demiyorum. Hani olur ya, giderse oraya ben kırılım gelmedikçe, üstünde gün kapatmadıkça izleyeceğim. Yani taktiğim bu. Şimdi diğer taktiğime geleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle sepetlerle falan ilerledik biz bugüne kadar. Geçen sezonda çok güzel karlar elde ettik. Ama bu sezon bir türlü rally gelmedi arkadaşlar. Shiba'dan öteye gidemiyor maalesef. Shiba rally yapıyor, örnek vereyim. Ondan sonra öbür altcoin'lerde tık yok misal.
Yani böyle bir piyasa oldu bizimkisi de. Ben de düşündüm arkadaşlar, bu sepet yapacağız ayağına biz karımızı alamıyoruz değil mi? Mesela geçenlerde güzel yükselişler geldiydi. Hani çok da iyi kârdaydık. Ama işte rally gelme ihtimali olduğu için sepet orta vade yapılır. Ta ki negatif tablo olmadıkça. Şimdi biz negatif tabloyu gördük, nakite geçtik, örnek vereyim. Hani daha önce geçseydik daha iyi olurdu. Yani rally de gelmedi. Hani bundan sonra ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle dip yapılsın. Bir tane gözüme altcoin kestireceğim. Ben onu alacağım. Sepet falan yapmayacağım. Tepki yükselişi geldiğinde örnek vereyim. Baktım trend dönüyor yeniden. O zaman nakite geçeceğim. O şekilde ilerleyeceğim. Hani sepet yapmayı düşünmüyorum artık arkadaşlar. Bu bilgiyi vereyim. Dileyen sepeti kendi yapabilir. Hani ben istemiyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Hani mecbur değilim ben sepet yapmaya. O yüzden hani şimdilik de yorumları kapattım geçici süreliğine. Şimdi ben bunu dedim diye insana tepki gösterebilir. Hani ben sepet yapmak zorunda değilim. Ben bir tane altcoin kestireceğim gözüme. Ben onunla al sat yapacağım. Yani bundan sonra uzun vade, orta vade yok bende. Alacağım, güzel kar gördüm mü yapıştıracağım gibisinden. Hani o taktiği uygulamaya çalışacağım bundan sonraki süreçte. Bilginiz olsun. Hani böyle ben daha kazançlı çıkacağımı düşünüyorum. Rally de gelmiyor zaten. Ne zaman rally iyice teyit edilir, artık kesin dediğimiz zaman da o zaman bir sepet yapılır. Ama daha var. Hani daha var, hemen değil. Birkaç ay süreçte, birkaç aylık süreçte ben bu şekilde yapmayı düşünüyorum. En azından şöyle Şubat ayına kadar, belki Mart ayına kadar ben bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Ondan sonrasına ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Şimdi piyasa dip yapar. Altcoin sepeti yaparsın. Ondan sonra yükseliş başlar. Sadece Bitcoin gider arkadaşlar. Dominans yükselişe geçer. Örnek vereyim. Elindeki altcoin'ler ezilir. Biliyorsunuz biz geçenlerde yarı Bitcoin aldık. O sayede güzel kazanmıştık o dönemlerde. Çünkü altcoin'ler yerinde sayıyordu misal. Yani böyle durumlar da olabiliyor. O yüzden hani bir tane alırım, beklerim. O şekilde düşen trend teyit edilmedikçe mesela atıyorum aldım bir şeyi. X coin aldım değil mi? Şöyle yükseliyor. Trend kırılıyor burada. Orada nakite geçiririm, örnek vereyim. Ondan sonra sabırla beklerim. Acelem olmaz. Başka bir fırsatı beklerim. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir şey daha göstereceğim size. RSI. Dün demiş ki biri, ben okuyorum yorumlarınızı. Siz merak etmeyin. Hani okuyorum, kimse okuyamıyor, ben okuyabiliyorum. Şunu bir kapatalım.
RSI, evet. Haftalık. Hocam ben pozitif uyumsuzluk görüyorum RSI'da diyenler oluyor. İşte şuradaki dip yükseliyor, buradaki dip alçalıyor. Bu soruyu 2-3 kişi sormuş. Ben de cevaplamak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Şu an henüz teyit edilen bir dip yok. Onu söyleyeyim. Dip nasıl teyit edilir? Böyle teyit edilir. Bakın. Şöyle o eğimi verir. Bura dip dersin, düşüş devam eder. Düşüş devam eder. Eder eder. Bilemezsin ki. Bakın şöyle göstereyim size. Şu bölgeyi düşünün. Tamam mı? Mesela burada yükselen dip var. Şu bölgeye kadar vardı. Orada da pozitif uyumsuzluk vermiş, örnek vereyim. Ama dip teyit edilmediği için düşüş devam ediyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hani daha dip teyidi ta burada geliyor. Bakın ta burada geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Veyahut şurada bakın dip teyidi böyle geliyor. Burada bir uyumsuzluk varsa he dersin, yükselebiliriz. Bu arada bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Bu bilgi büyük bir ihtimal birçoğu vermiyordur. Pozitif uyumsuzluğun hedefi MA21'dir. Atıyorum haftalıkta pozitif uyumsuzluk mu verdi? Hedefi MA21 sarı ortalama. Hani daha uzakta değil yani. Demek ki düşüş gelir ki pozitif uyumsuzluğu versin. Araya bir mesafe girer. Ondan sonra güzel bir yükseliş yakalayabilir. Ama şu an zaten biz MA21'deyiz. Bakın aylıkta da negatif uyumsuzluğumuz var biliyorsunuz. Teyit edilmedi daha ama aylık kapanış böyle gelirse veya direkt gelmeden arkadaşlar MA21 hedefi olur bu negatif uyumsuzluğun. Bakın burada büyük bir pay var. Oraya düşerse uyumsuzluk çalışır. Yani şu an 37.000 dolar seviyesinde. Ama haftalıktan bakıyoruz. MA20 zaten bir tık üzerimizde yani. Bir de dip teyit edilmedi. Anladınız mı mevzuyu arkadaşlar? Yani pozitif uyumsuzluğu teyit etmen için önce bir dip teyidi görmemiz lazım. Çünkü dip teyit edilmedikçe düşme riski hala devam eder. Ve düşüş devam etti mi örnek vereyim. Diyelim bir tık daha saldı aşağıya. Şuradaki dibin altında kapattı haftayı. 42.500. O zaman burada bir uyumsuzluk olmaz arkadaşlar. O zaman burada bir uyumsuzluk olmaz. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bak daha haftalık mum kapanmadı bile. Atıyorum pazar gününe kadar şöyle düşüş gelirse haftayı böyle kapattı diyelim. O zaman uyumsuzluk yok. Veyahut bu hafta değil, haftaya değil, ondan sonraki haftaya değil. Şöyle mumlar alçalan şekilde giderse hala dip teyidi gelmez ve uyumsuzluk teyit edilmez. Yani bilmeyenler için pozitif uyumsuzluk ne demek? Atıyorum bunu gördün mü genelde yükseliş beklersin. O yüzden merak ediyor arkadaşlar. Şimdi dominansa gelelim. Bakın şimdiki anlatacaklarım önemli biraz. Şimdi herkesin kafasındaki sorular ne? Dominans düşüyor, Bitcoin düşüyor, altcoin'ler düşüyor. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor acaba? Değil mi? Herkes bunu konuşuyor. Dominans 40.84'e kadar düştü. Şimdi arkadaşlar Grafiğimizde son durum bu. Son tepemiz nereydi? 41.18. Üzerinde günlük kapanış yaparsak ilk yükselen tepeyi yapacak dominans. Ve ondan sonra tehlikeli olabilir. Şu an 40.84, fazla bir şey kalmadı. Peki dominans böyle düşerken, Bitcoin da düşerken altcoin'ler de düşüyor. Yani dominans düşmesi ne anlama geliyor? Hemen şöyle göstereyim. Örnek vereyim sadece örnek olarak. Mesela XRP. Açayım XRP grafiğini, tamam mı? Şöyle. Geçenlerde bir çöküş yaşandı. Hatta onu da geçtim. En son XRP'nin tepesi burada olmuş değil mi? En son burada olmuş. Ne kadarlık bir düşüş yaşamış bak. %55. %55. Mesela ADA'ya bakalım. En son tepe burada olmuş. Ne kadarlık düşüş yaşamış? %49. TRX'e bakalım. O ne kadarlık düşüş yaşamış en son tepeden? %43. Bunu niye yapıyorum? O süreçten beridir dominans düşüyor çünkü. Oradan itibaren hesaplıyorum. %44. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok altcoin'de sert düşüşler oluyor. Başka neye bakabiliriz mesela? Hadi Win'e bakalım. Pardon arkadaşlar. Uyanamadık daha ellam. <laughs> Bakın Win mesela son tepeden %56 düşüyor arkadaşlar. Şimdi piyasada en çok para hangi altcoin'lerde? Ethereum, BNB değil mi? İyi bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi Ethereum grafiğini açıyorum. Bu bir altcoin analizi değildir. Sadece mevzuyu anlayın diye söylüyorum. En son tepe burada yapılmış değil mi? Ne kadarlık düşüş olmuş? %24, 25 ve şu anda da çok güzel tepki verdi. %13 düşmüş gibi oldu. Yani her şey şu an. Bakın mesela TRX'e bir daha gideyim. Düşüş o şekilde geldi. Şöyle %50 şeklinde ama şu anki seviye %30. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani tepeden şu an %30 daha aşağıdayız gibi. Veyahut SXP. Onu da göstereyim. Bakın tepeden %57 düşmüş. Şu anda da %47 seviyesinde. Yani tepeden şu anki seviyesinin farkı %47. Yani tepeden alan an itibariyle %47 terste. Şimdi arkadaşlar Ethereum'a geleyim. Yani dominans düşerken altcoin'ler neden düşüyor? Oraya geleceğiz yavaş yavaş. Sizi iyice bir eğitiyorum arkadaşlar. Bakın Ethereum ne kadarlık düşüş yaptı? %25 değil mi? Şu anki durumunda tepeden alan ne kadar terste? %13. %50 nere? %13 nere? Değil mi? Altcoin'lere bakıyoruz. Birçoğu çakılmış. En iyisi %30 iyi yerde duruyor. Tepeden alanlar %30 terste, örnek vereyim. Ama Ethereum %13 terste. Hatta ve hatta Bitcoin'e bakıyoruz. Bitcoin'e bakıyoruz arkadaşlar.
O Bitcoin alan bile %30 terste tepeden alan. Düşün yani. Hani Ethereum çok daha az kaybettirmiş. Çok çok daha az kaybettirmiş. Şimdi diğerine geleyim. O da BNB. Bakın diğer büyük altcoin'lerden biri de BNB. Şimdi arkadaşlar paralar nasıl diyeyim piyasadan çıkıyor değil mi? Misal dur bir saniye. En son tepe burada yapıldı. Ne kadarlık düşüş? Bakın %25. Şu anda da %12. Yani tepeden alan şu an %12 terste BNB'de. Şimdi ben bunları ne anlattım? Bakın arkadaşlar. Şimdi piyasadan para çıkışı olacak değil mi? Bir trilyon para çıkacak piyasadan. Örnek vereyim. Bu paranın atıyorum tamamen 700 milyar doları Bitcoin'den çıkıyor. 300 milyar doları altcoin'lerden çıkıyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Oransal olarak bakınca çıkan paranın birçoğu Bitcoin'den çıktığı için o zaman dominans düşüyor. Niye? Hani Bitcoin'den nasıl diyeyim? Anlayacağınız şekilde anlatmaya çalışıyorum. Dominans ne demek Bitcoin dominans? Hani piyasadaki paranın yüzde kaçı Bitcoin'de, yüzde kaçı altcoin'de anlamına gelir. Piyasada Bitcoin'den daha fazla para çıkıyorsa ama neticede para çıkıyorsa piyasadan her şey düşer ama Bitcoin daha fazla düşer. Bu ürünlere göre. Minik altcoin'lere bir şey demiyorum arkadaşlar. Onlar zaten çok kırılgan. Piyasa sert yükselse de düşer. Sert düşse de düşer. Normal düşse de düşer. Ama Ethereum gibi, BNB gibi coinler büyük coinler arkadaşlar. Ve onların düşmesi için de milyar dolarların çıkması lazım bu ürünlerden. Yani anlıyoruz ki aslında paranın büyük kısmı Bitcoin'den çıkmış bu düşüşlerde ve ufak altcoin'lerden çok çıkan olmuş. Ama Ethereum ve BNB'den fazla çıkmamış. Yani %13-15 para çıkışı olmuş. Bitcoin'den bile şu an %30 çıkış var. Örnek vereyim. Yani bundan dolayı dominans düşüyor arkadaşlar. Bundan dolayı dominans düşüyor. Umarım çok açıklayıcı olmuştur. Kafanızda soru işareti kalmamıştır bu dominansla ilgili. Başka ne anlatabiliriz arkadaşlar? Bence yeterince detaylı oldu. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.